Arap gidiyor ya şeye, yavru yediriyor.
O hep kavga ediyorlar.
Oradan gıcık kapıyor.
Gel oğlum gel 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 gel. Gel gel gel. Eşi burada gördü bak, şimdi gelecek buraya. Ama kanadı yarım, yüksekten vurma kendini yere.
Haftaya uçar bu ya.
Ay maşallah. Evet arkadaşlar, bahçemiz böyle.
Ya çay da içmiyor musunuz ya?
İçeriz birazdan bu abi.
Allah çay hazır bak, çayı yeni yaptım.
Oğlum sizin kavganızdan bıktım ben ya. Çık. İçeride yavrular var ha.